Bağırsak hareketlerini yavaşlatan yiyecekler e, posası az olan yiyeceklerdir. E, posa miktarı ne kadar artıyorsa bes-, günlük beslenmede bağırsak hareketleri o kadar e, hızlanır, azalıyorsa da bağırsak hareketlerinin yavaşlamasını tetikler. Bunlar e, özellikle e, et e, gibi e, proteinli besinlerin çok fazla posası olmadığı için günlük yaşantıda beslenme içerisinde et ağırlıklı beslen-, beslenilmesi, beyaz pirinç, muz gibi besinlerin sıklıkla kullanılması, çay ve kahvenin sıklıkla kullanılması yine bağırsak hareketlerini azaltan bir beslenme şeklini ortaya koyuyor. Bu nedenle mümkün olduğu kadar posa ağırlıklı beslenmek hem bağırsak hareketlerinin hızlanmasına hem de e, diyabetten tutun kalp damara kadar, hipertansiyona kadar pek çok konuda, pek çok hastalıkta bize destek olacak bir beslenme şeklini e, ortaya koymaktadır.